DigiHead.
Thomas Hobbes'a göre insan insanın kurdudur. Oysa yaratabildiğimiz tüm güzellikler içinde insan insanın yurdu, umudu ve ufkudur. Herkese merhaba, ben Benay. İyi ki podcast serisine hoş geldiniz. Bu bölümde hep birlikte insan olmayı irdeleyelim istiyorum. Hadi başlayalım. İranlı aydın, filozof Doktor Ali Şeriati ile başlamak istiyorum. bin dokuz yüz yetmişte Ekim ayında üniversite öğrencilerine yaptığı bir konuşma var Doktor Şeriati'nin ve sonrasında da bu konuşma metni İnsanın Dört Zindanı adı altında bir kitapta derleniyor ve kendisi bu konuşmayı gerçekleştirirken insanın en büyük sorununun insan olduğunun altını çiziyor. Ve insanın insan olabilmesi için aşması gereken zorlukları, zindanları anlatıyor bu konuşmasında bize. Ve konuşmasının açılışında şöyle sesleniyor. Hanımlar, beyler, aziz öğrenciler, insan dediğiniz nedir? Ve bu sorudan sonra da bize beşer ve insan kavramlarını anlatmaya başlıyor Ali Şeriati. Beşer ve insan arasındaki farkı, beşerin insana nasıl evrilebileceğini anlatıyor. Ve bu dört zindanın neler olduğunu ve nasıl aşabileceğimizi paylaşıyor. Diyor ki beşer, iki ayaklı, yiyen, içen, boşaltım yapan, üreyen bir canlı. Kimisi omurgalı, kimisi omurgasız. Hayvan gibi bir şey. Ama insan diyor, ruhu, duyguları, sanat anlayışı, üretkenliği olan bir bedenden çok daha fazlası. İşte bu konuşmasında bize beşerin acımasız yüzünü ve insan olmaya çalışma yolculuğunu anlatıyor bize. Ve birazdan anlatacağım bu dört zorlayıcı güç, yani dört zindan, insanı diyor öz bilincinden, seçme yeteneğinden, vicdanından ve yaratıcılık niteliğinden alıkoyar. Nedir o zindanlar? Bir diyor, tabiat zindanı. Nedir bunlar? İklim, coğrafya, doğa yasaları gibi insanı şekillendiren temel noktalar aslında. Ve içinde yaşadığımız bölgenin havası, suyu, mevsimleri dahi karakterimizin inşasında büyük önem arz eder diyor. Ve tabii ki yer çekimi. Bulunduğumuz alandaki hareketlerimiz dahi bir yasaya bağlı diye paylaşıyor ve bu ve benzeri birçok nokta aslında insanın tabiata olan bağlılığını ortaya koyuyor. Bir biçimde tabiatın tutsağıyız diyor ve bunu nasıl aşabiliriz peki diyor. Teknolojiyle, bilimle, araçlarla, buluşlarla, yani yer çekimine muhalif onca araç mesela diyor. Uçaklar, uzay araçları. İkinci zindan ise tarih zindanıdır diyor. Şu cümleye bakar mısınız?
Bizim bugün üzerimizdeki elbise tarih tarafından yüklenmiştir. Konuştuğumuz dil bile bize aktarılmıştır. Yani seçmemişizdir. Ana dilimiz gerçekten bize ilk mirastır. Aslında seçim şansımızın olmadığı bir miras ve biz daha doğmadan bizi kuşatmıştır diyor. İyisiyle kötüsüyle. Peki bu zindandan nasıl çıkarız diyor? Tarih bilimini tanımakla elbette. Zamanın yani tarihin hareket yasasını keşfetmek ve kavramakla. Bize aktarılan her şeyi gözden geçirmekle, beğendiğimiz, taraf olduğumuz şeyleri bilinçli olarak seçmekle, beğenmediklerimizi ve onaylamadıklarımızı da araştırarak, sorgulayarak bu kanaate varmaktadır diyor. Geleneksel ve kalıplaşmış düşünceleri def ederektir diyor. İşte ancak bu şekilde içinde bulunduğumuz toplumları idrak edebiliriz diye paylaşıyor bizimle. Üçüncüsü ise toplum zindanıdır diyor. Her toplumun bir kalıbı vardır ve her birey bu kalıplardan birinde doğar ve yetişir diyor tabii ki. Eğer insan toplumu ve bilimsel yasaları tanırsa toplumun eseri olmasına rağmen onun esiri olmaktan kurtulur diyor. Yani insan kendisine yüklenen toplumsal kuralları ve kendisinin insani özelliklerinin oluşmasında etkili olan tüm faktörleri değiştirebilir diye paylaşıyor. İşte ancak o noktada sosyal, siyasal ve hukuksal düzeni seçebilir ya da oluşturabilir diyor. Toplum zindanı demişken tabii ki Platon'un iki bin dört yüz sene önce gerçeklik kavramı hakkında hayatın anlamını sorgulatan o meşhur mağara alegorisinden de bahsetmek istiyorum. Mağara alegorisinde bir grup insan tasvir ediliyor. Bu insanlar ömürleri boyunca karanlık bir mağarada elleri ve ayakları etraflarını göremeyip sadece önlerinde bulunan duvara bakacak şekilde bağlı bir pozisyonda yaşamaktadırlar. Ve bu insanlar doğdukları andan itibaren bu mağaradan hiç dışarıya çıkmamışlar ve dış dünyayı hiç görmemişlerdir. Mağaranın duvarları da arkalarındaki ateşin ışığıyla aydınlatılmıştır. Bu nedenle gerçek dünya yerine mağara duvarlarından yansıyan gölgeleri izleyerek dünyayı anlamışlar, algılamışlardır. Görebildikleri tek şey hayvanların ve nesnelerin gölgeleri, duyabildikleri tek şey ise yine bu insanların ve hayvanların seslerinin yankılarıdır. Ve hayatları görüp duydukları bu gölge ve seslerin gerçekliğine inanmakla geçer. Bu noktada işte Platon'un gerçekleştirdiği varsayıma göre içeride bağlı bulunan mahkumlardan bir tanesi prangalarından kurtulmuştur ve mağarada serbest şekilde dolaşmaya başlar. Başlangıçta ateşin ışığından gözleri kamaşır, ışık onun için acı verici olur ve gerçek dünyayı tanımak gerçekten zorlayıcıdır. Sonrasında da yavaş yavaş gerçek sandığı gölgelerin kaynağını görmeye başlar. Bunların tamamen bir yanılsamadan, bir yansımadan ibaret olduğunun farkına varmıştır. Ardından mağarayı terk eder Dış dünyanın gerçekleriyle karşılaşır ve gördüklerini anlatmak için mağaraya geri döner. Mağaradaki arkadaşlarının yanına gelir ve her şeyin bir yanılsamadan ibaret olduğunu onlara anlatmaya çalışır. Ama arkadaşları görüp duyduklarından farklı bir dünya olduğuna asla inanmamışlardır. Hatta diğer mahkumlar bu farklılığı tamamen reddedip kendisinin aptal, kör, deli olduğunu iddia etmişlerdir. İşte Platon mağara alegorisinde kusurlu ve eksik durumda olan mağarayı toplumla, mağaradaki mahkumları toplumun herhangi bir bireyiyle, zincirleri toplumun kurallarıyla ve duvara yansıyan gölgeleri de toplumda kabul gören doğrularla bağdaştırır. Hakikatin peşine düşen ve arkadaşlarını aydınlatmaya çalışıp dışlanan bireyi de dönemin filozoflarıyla özdeşleştirir. Mağara alegorisi insanların algılarının sınırlarını çok güçlü bir araç olarak anlatır bize. Ve mağara alegorisinden Doktor Şeriati'nin bahsettiği toplum zindanlarına tekrar dönecek olursak da, eseri olduğumuz toplumun esiri olmamanın tek yolunun akıl, bilim ve felsefe olduğunun altını çizer Doktor Şeriati. Ve gelelim Şeriati'nin bahsettiği sonuncu, dördüncü zorluğa, güçlüğe, zindana. En zor olanı. Bu üç aşamadan sonra benlik zindanı başlar diyor. Kendimiz yani. Bu üç zindanı aşan, yani tabiat, tarih ve toplum zindanlarından kurtulan insan boşluğa düşmektedir diyor Doktor Şeriati. Bugünün insanı ne yapacağına dair her zamankinden çok daha büyük bir güce sahiptir ama ne yapması gerektiğini her zamankinden daha az bilmektedir diye de ekliyor. Bu zindanın duvarları etrafımızda değildir, görünmez ama öyle bir zindandır ki onu kendimizle birlikte taşırız diyor. Bundan dolayı da bu zindana dair bilinç ve tanıma hepsinden daha zordur. Burada tutsağın kendisiyle zindan birdir diyor Şeriati. Psikanalizde de insanın kendini tanıması vazgeçilmez bir unsurdur biliyorsunuz. Çünkü kendisinin farkında ve bilincinde olmayan insan güdülerinin zindanındadır. Evet, Doktor Şeriati son zindan olarak tanımladığı benlik zindanını bu şekilde anlatıyor bize. Ve tabii ki insanın kendini tanıma yolculuğu ömür boyu süren bir özgürleşme yolu aslında. Schopenhauer mesela insanın özgürleşmesiyle ilgili şöyle bir noktadan bahsediyor. İnsanın bir iradesi olduğunu, bu yaşam iradesini ezmeden insanın mutlu olamayacağını söylüyor bize. Ona göre insan hayvani özelliklerini bırakıp felsefi konulara ilgi duyduğunda kendini yenebilir. Kendisinin dışına çıkıp kendisine kuş bakışı açıdan baktığında da yeniden özgür bir insan olabilir. Sadık Hidayet'in böyle incecik Kör Baykuş diye bir kitabı vardır. Okuyanlar bilirler. İlk cümlesini hatırlatmak istiyorum size kitabın. Şöyle başlar. Lakin tek korkum yarın ölebilirim kendimi tanıyamadan. Ve şöyle devam eder Sadık Hidayet.
Çünkü benim için hiç önemi yok. İnanmış, inanmamış başkaları. Sadık Hidayet'ten birazcık büyük usta Engin Geçtan'a doğru yol almak istiyorum ve onun her zaman geçerliliğini koruyacağına inandığım zamansız kitabı İnsan Olmak'tan alıntılar yapacağım tabii ki. Hem bu kitapta hem de genel olarak Engin Geçtan ve Doktor Şeriati aslında çok benzer şekillerde tanımlıyor insan olmak kavramını. İnsan olmak sadece fiziksel varlık olmaktan öteye gitmektir diyor. İnsanlar duygusal, zihinsel ve ruhsal düzeylerde kendilerini geliştirmeli ve başkalarına karşı empati ve saygı göstermelidir diye de ekliyor. Aynı zamanda içsel dengeyi bulmalı, yaşamlarını anlamlı hale getirmeli ve insanlığa da katkıda bulunabilmelidir diyor. Evet, Engin Geçtan da beşerden insana o yolculuğun altını çiziyor hepimize. Ve kitabın başka bir bölümünde de şöyle devam ediyor Geçtan. Acı da verse hoşlanmadığımız kendimizle yüzleşebilmeli ve bu yüzden asla kendimizi lanetlememeliyiz. Kendini lanetlemek ya da kendine acımak insanın sorumluluklarını görebilmesini engeller çünkü. Güçlülük yürekli olmayı gerektirir. Yüreklilikse insanın kendi gerçekleriyle yüzleşebilmesini içerir. İnsanın kendine yabancılaşması pahasına kazanılan güç gerçek güç değildir. Güçsüzlüğümüzü yaşayabilecek yürekliliği gösterdiğimiz bir anda biri bizi küçümserse bu onun sorunudur. Aslında için için aynı yürekliliği gösterebilmiş olmayı o da ister. Ama abartılmış gururunun tutsağı olduğu için bunu göze alamaz. Bazı insanlar kendimizi dürüstçe yaşadığımız zaman diğerlerinin bu açıktan yararlanarak bizi devirmeye çalışacakları görüşünü savunur. Oysa bir insan ancak kendi içinde devrikse başkaları tarafından devrilebilir. Başta İnsan Olmak kitabı olmak üzere tüm kitaplarını öneriyorum Engin Geçtan'ın, meraklılarına tabii ki. Jean-Paul Sartre'ın bir cümlesiyle devam etmek istiyorum. Hayat üç bölümdür. Birincisi dünyanın değişeceğini sandığın, İkincisi değişmeyeceğini anladığın ve üçüncüsü dünyanın seni değiştirdiğine emin olduğun. Ve biz seçimlerimiziz diye de ekliyor tabii ki. Ve hepimiz kendimize dönüp şöyle bir baksak, neleri seçtik, nasıl davranmayı seçtik, hangi cümleleri kurmayı seçtik, neleri yapmayı, neleri yapmamayı seçtik. İnsan olma yolculuğunun neresindeyiz? Evet, tabii ki bitmeyen bir yolculuk ama bu yolculuğun içinde miyiz mesela? Her yaşanandan ders çıkartıyor muyuz? İnsanları suçlamak yerine, insanlara topu atmak yerine dönüp kendimize bakıyor muyuz gerçekten? Çünkü bizi kurtaracak nokta burası tabii ki. Yoksa nefes aldığımız her an, içinde bulunduğumuz tüm durumlar kendini tekrar eden birer zindan tabii ki her birimize.
Hadi üstüne güzelce düşünerek kurtulalım bu zindanlardan. Ve gelelim bu bölümün iyikilerine. Yola çıkmak için, özgür olmak için, insan olmak için kendimizi tanımaya, kendimize dönmeye, onunla bununla değil, kendimizle ilgilenmeye iyi ki demek istiyorum. Küçük Prens'ten bir cümle cımbızlıyorum şimdi. İnsan ancak yüreğiyle bakarsa bir şeyi iyi görür. Tüm o güzel kalpli gözlere iyi ki demek istiyorum. Beşerden insana hayat yolculuğunun içinde öğrendiğimiz her ana, düşündüğümüz her ana, çözmeye çabaladığımız her ana, iyi bir kalple dünyaya bakabildiğimiz her ana iyi ki demek istiyorum. Ve Engin Geçtan'ın da dediği gibi dimdik yüreğimize iyi ki demek istiyorum. İnsan olmak kendini tanımaktır. İyi ki geldiniz. Bu bölümde de sizinle birlikte olmak çok büyük bir keyifti. Her zaman gibi yorumlarınızı Instagram'daki İyi ki Podcast hesabından benimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. İyi ki. Hoşça kalın.